Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün Konami'nin Epic paketlerindeki algoritmasını açıklayacağım.
<laughs> Ciddi misiniz lan?
Nasıl Epic çıkıyor, nasıl çıkmıyor? Bunları arkadaşlar ben kafamda yani çözdüm. Son iki üç ayda bir şeyler farkına vardım. Çünkü bayağı top açtım, bayağı hesaplara girdim. Kendi hesabıma girdim. Zengin hesap farkı var, fakir hesap farkı var. Hepsini biliyorum.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derisin?
Öyle şey yapma yani.
Bir yerden de bilgi aldım. Yani bu videoda Epic çıkarma şansınızı nasıl arttırırsınız onu göstereceğim. Ama şunu unutmayın. Her zaman kesin diye bir şey yoktur bu oyunda. Sadece şansınızı arttıracağız. Ama şans arttırmanın olduğuna inanıyorum. Nasıl mı? Hemen zaten bir videom var arkadaşlar, biliyorsunuz bir haftadan sıfırdan kadro kurma diye yüz T L ile. Orada yüz M C ile Platini'ye tek attık. O videoyu izleyebilirsiniz. Bu hesabı da zaten yarın vereceğim. O videoyu Instagram'da yazanlarda birine. Videoyu beğenip abone olanlardan. Hani siz de videoya geçmeden bak şu videoyu beğen, sana da Epic çıksın. Bak görüyorum bazıları yazmış abi videoyu ben tek attım Epic'e falan diye. Sen de videoyu beğen, abone ol, gör bakayım nasıl oluyor. Her neyse şimdi arkadaşlar madde madde ilerleyeceğiz. Kendi bilgilerim, tahminlerim üzerinde nasıl arttırabilirsin şansınızı onu açıklayacağım. Şimdi bak ilk önce göstereyim şimdi. Ve platini paketi gitti, onu artık gösteremem. Paketleri açmadım. Arkadaşlar ilk önce böyle nasıl desem bize biraz saçma gelecek ama bir paketi hissetmelisiniz. Ciddi anlamda o paketi hissedince bazen geliyor. Diyeceksiniz ki ben buradan M S değil de Pele paketini açacağım falan diyebilirsiniz. Mesela buradan da tek atabilirsiniz. Ben mesela o gün platini hissettim, platine tek attım. Her neyse bu zaten tek hissetme değil, merak etmeyin, böyle manifestçi falan <laughs> değilim. İlk maddemiz arkadaşlar bak bir paket geldiğinde ya ilk gün açın ama ben ilk gün açmanızı önermiyorum. Niye? Konami o gün sanki biraz şey yapıyor böyle, hani YouTuber'lar ilk günden açıyor ya, o gün özel böyle bir şansı azaltıyor. Mesela yani paketin son bir günü olabilir. Son saatleri değil. Son saatleri de açmayın. Niye? Çünkü böyle açacaksınız elli paket mesela M S paketinden dedi epic çıkmadı. Konami diyecek ki bu daha açmaya devam etmeli. Daha paket gidecek, parası boşa gitmesin, açmaya devam eder, şansını düşüreyim. O yüzden paketin ilk günü ve ikinci günü tavsiye etmiyorum. Bir de son günü tavsiye etmiyorum. Böyle üçüncü, dördüncü günleri falan. Gitmesine son iki üç gün kala. O zaman açarsanız şansınız daha yüksek olur. İlk günden tek atanlar var biliyorum. Ama şimdi M C sayınız da önemli. Ve M C nereden geldi? Ben M C hatırlarsanız arkadaşlar M C'm azdı. Ve ben buradan geldim. Nerede o? Oyununa, etkinlik. Mesela şu etkinlikten mesela M C alıp öyle yüz M C tamamlayıp Epic açarsanız şansınız daha yüksek olur. Şurada mesela bak elli M C veriyor bir kere kazanınca. Aldın ya direkt koş. Direkt al M C'yi Epic yerine koş. Ama ondan önce de bir tane daha ayrıntı var. Kadronuzun çok iyi olmaması lazım. Evet, bunu cidden Konami hissediyor. Hissetmiyor değil, bakıyor sanki. Ben bir yorumlar okuyorum. Ya herkes tek atmış ya da son pakete kalmış. Son iki aydır algoritma bu şekilde ilerliyor. O yüzden dikkatli olun. Böyle tek onlu falan açarsanız bırakın bence yani. Hadi iki onda gelme şansı var da yani ben olsam ben tek onlu vuruyorum bırakıyorum artık. Ya da yüz M C bırak, bırakıyorum. Ama tek atanlar geldiğinde kadrosu kötü oluyor. O yüzden arkadaşlar ya kadroyu sıfırlayın ya da kolektif gücünüzü düşürün. Momentum taktiği değildir, haberiniz olsun yani. Kolektif gücünüzü biraz düşürün. Epikleri dışarı almanız lazım da şu an kadro dışında oyuncu yok. Bu benim diğer şey hesabım biliyorsunuz. Ama kolektif gücünüzü mesela düşürün abi. Yanlış pozisyon, yanlış oyuncu koyun falan. Bu epikleri falan kadro dışına atın. Hiç şey yapmayın. En kötü ama beleş epikler durabilir. Beleş epikler durabilir. Ama böyle değerli epikleri falan şey yapmayın. Kadronuzu tutmayın.
Bu hareketleri yapmayacaksınız. Söz mü?
Şöyle koy abi, hepsini koy. Böyle beleş olsun abi. Kolektif gücünüz çok düşük olmasın. Azıcık yüksek olsun. O kadar düşük yapmayın. Bu civarlar iyidir. Ya da gidip şey yapın. Kadroyu full beleş oyuncular alın. Böyle sıfır G P'li oyuncular var ya, doldurun. Kadroyu tamamen sıfırlayın. Hepsi dışarıda olsun. Sıfır kolektif güç de yapabilirsiniz. Dediğim gibi yani mesela bir, bugün pazartesi diyelim paket geldi diye siz gidip paketi açmayın. Çünkü herkes paket yüklenecek bence dediğim gibi. O yüzden yani bir paket ne kadar yeni geldiyse şansı o kadar azdır. Diyelim o kadroyu falan düşürdünüz. iki üç gün sonra açtınız. Epi çıkardınız. Onunla vuracaklar için söylüyorum. Gittiniz buradan diyelim sonra çıkardınız. O pakete bence devam etmeyin. Ya da tek attıysanız falan. yüz M C ile iki yüz M C ile. Çünkü Konami epikleri art arda koymaz genellikle. Bazen koyar ama çok nadir ihtimal. Düşük ihtimal yani. yüzde on falan. Genellikle hepsini böyle elli, yüz, hatta bazen hepsini sona koyuyor. Benim baya başıma geldi. En kötü paket açılım videomdan da biliyorsunuzdur belki. Van Dijk son topa kaldı. Bunun sebebi büyük ihtimal benim kadromun iyi olması. Oyuna çok fazla para yatırmayın. Bir anlamda mesela her hafta gitti üç bin şey almayın. üç bin M C ya da beş bin, on beş bin M C almayın. Alacaksanız bir kere alın, tam alın. Çünkü hem zamlanıyor ama hesabınızda da ne kadar yüksek M C varsa o kadar düş- şansınız da düşük. Onu da bilin yani. Etkinlikler falan gelirse o zaman daha yüksek şansınız var. Bir de taktik olayı var. Biraz batıl inanç gibi olabilir. Bana da biraz batıl inanç gibi geliyor. Yalan söylemeyeyim. Ama yine ne yapınız biliyor musunuz? yüz M C vurun, iptal edin. yüz yüz iptal. üç yüz üç kere iptal falan ya da girin mi? E totem illa yani bilmiyorum, bir şans arttırıyor bence. Şöyle mesela gidip üç kere falan döndürüyorum. Böyle şeyler yapıyorum. Oyuncu güçlerine falan bakıyorum. Ekonomi bence hissediyor. Ama bu garanti çözüm değil. Bu, bu batıl inanç biraz. Onu söyleyeyim ya. Bu maddelerin arasında yer almıyor. Şimdi aklıma geldi o. Diğer bir ayar ise arkadaşlar ekstradan oyun ayarlarına girin. Grafiklere gelin. Buradan en düşüğü seçin abi. En düşük yapın. İkisini de en düşük yapın. altmış F P S yapın. Baktığınız tek tek de çıkarmadınız, tekrar en düşüğü alın. Bir de öyle açın. İçinizi rahat etmezse en düşüğü alıp bir daha oyunu kapatıp bir daha girebilirsiniz. Bunu ben internette okudum, Twitter'da falan. Bu benim bildiğim madde değildi. Diğerleri benim tahmin ettiğim şeylerdi. Ve bir haftada arkadaşlar bir tane paralı paket açın bence. Diğerlerini sırayla vurmayın. Ben mesela burada gittim platine tek attım, sonra gittim Pele'ye vurdum ama çıkmadı. Çıkmaz. Çok zor yani.
Ayda. Çok zor ya.
Yani bir haftada bir pakete bir tek deneyin. Fazla paranız yoksa tabii ki de. Bu Konami bu epikleri rastgele dağıtmıyor. Mesela hatırlarsınız P E S yirmi birde falan arda arda gelebiliyordu ama burada çok nadir arda arda geliyor artık. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna geleyim. Her maddeyi özet geçeyim. M C'niz az olsun ne kadar şansınız var. Ne kadar erken veya geç açmazsanız o kadar şansınız var. Paranız düşükse ve etkinlik yaptıysanız ondan sonra hemen geldiyseniz açtıysanız daha çok şansınız var. Böyle herkesin yöneldiği paketi değil de farklı paketleri açın mesela yani. E mesela paketi geldi ya, o gün ona açmayıp da başka bir yeni, eski gelen paket açarsanız daha çok şansınız olabilir. Dediğim gibi biraz da his, hisse bağlı. Kolektif gücünüz ne kadar düşükse şansınız bence o kadar artıyor. Hesabınızın kolektif gücü falan. Mesela yeni başladıysanız böyle bir aylık falansanız daha çok çıkarma şansınız var. Hesabın böyle kolektif gücü rekoru olanlara zor çıkıyor. Fark etmişsinizdir belki. Onlar böyle ayda yılda bir tek atabiliyor epiklere. Tanıdıklarım var yani bol her paket açanlara, oradan biliyorum. Onlara yani çok nadir tekte veriyor. Tekte vermiyor yani, çok nadir öyle. yüzde beş falan ihtimal, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar buna dikkat ederseniz epik çıkarma şansınız artar. Biraz kafanızı yormuş olabilirim, kusura bakmayın ama bilgilenmenizi istedim. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğenen ve abone olanlar inşallah herkes tek atar.
Tek atınca yorumlara gelsin. Bir kalpleşelim sizde. Her neyse. Bay bay.